Belediyeler, halka yakın olan ve halkın ihtiyaçlarını bilen yerel yönetim birimleridir. Belediye, belde sakinlerinin mahalli müşterek nitelikteki ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulan ve karar organı seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan idari ve mali özerkliğe sahip kamu tüzel kişisidir. Belediyeler, anayasa ve diğer kanunlarda öngörülen esas ve sınırlar çerçevesinde mahalli müşterek ihtiyaçların karşılanması hususunda karar organlarının alacağı kararla harekete geçebilen, harcama yapabilen, borçlanabilen ve her türlü hukuki ehliyete sahip bir kamu tüzel kişisidir. Bu program hemşehri, il kademe belediyesi, olağan normal belediyeler, belediye meclisi, büyükşehir belediyesi, belediye encümeni, büyükşehir belediyesi sınırları içindeki ilçe belediyeleri, belediye başkanı anahtar kavramlarını ele alacak. Bu programı izledikten sonra belediyelerin tarihçesi nedir? Belediyeler nasıl kurulur? Belediye çeşitleri nelerdir? Belediye organları nelerdir? Belediyelerin görevleri nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Belediyenin organları belediye meclisi, belediye encümeni ve belediye başkanıdır. Belediye meclisi belediyenin karar organıdır ve ilgili kanunda gösterilen esas ve usullere göre seçilmiş üyelerden oluşur. Belediye meclisinin görev ve yetkilerinden bazıları şunlardır. Stratejik plan ile yatırım ve çalışma programlarını belediye faaliyetlerini kabul etmek, bütçe ve kesin hesabı kabul etmek, bütçede kurumsal kodlama yapılan birimler ile fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyleri arasında aktarma yapmak, belediyenin imar planlarını görüşmek ve onaylamak, büyükşehir ve il belediyelerinde il çevre düzeni planını kabul etmek, borçlanmaya karar vermek, taşınmaz alım satımıyla ilgili ani hak tesisine karar vermek, fahri hemşehrilik payesi ve beraatı vermek, belediye tarafından çıkarılacak yönetmelikleri kabul etmek şeklinde sıralanabilir. Meclis başkanı meclis çalışanlarında düzeni sağlamakla yükümlüdür. Belediye meclisi her ayın ilk haftası önceden kararlaştırdığı günde toplanır. Belediye meclisinin her ay toplanması yoluyla karar mekanizmalarının daha etkin hizmet sunması, mahalli hizmetlerin katılımcı ve şeffaf bir anlayışla yürütülmesi amaçlanır. Her ayın ilk günündeki belediye meclis gündemi belediye başkanı tarafından belirlenerek en az üç gün önceden üyelere bildirilir. Belediye meclisi üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanır ve katılanların salt çoğunluğuyla karar verilir. Ancak karar yeter sayısı üye tam sayısının dörtte birinden az olamaz. Belediye başkanı hukuka aykırı gördüğü meclis kararlarını gerekçesini de belirterek yeniden görüşülmek üzere beş gün içinde meclise iade eder.
Mülki idare amirlerine gönderilmeyen kararlar yürürlüğe girmez. Belediye meclisi üyeleri arasından en az üç, en fazla beş kişiden oluşan ihtisas komisyonu kurabilir. İhtisas komisyonları her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerin meclisteki üye sayısının meclis üye tam sayısına oranlanmasıyla oluşturulur. Belediye meclisi bilgi edinme ve denetim yetkisine faaliyet raporunu değerlendirme, denetim komisyonu, soru, genel görüşme ve gen soru yoluyla kullanır. Belediye başkanı ve meclis üyeleri münhasıran kendileri ikinci derece dahil kan ve kayın hısımları ve evlatlıkları ile ilgili işlerin görüşüldüğü meclis toplantılarına katılamazlar. Meclis üyeliği ölüm ve istifa durumunda kendiliğinden sona erer. Belediye meclisi üyeliğine seçilme yeterliliğinin kaybedilmesi durumunda valinin bildirmesi üzerine Danıştay tarafından üyeliğin düşmesine karar verilir. Belediye meclisi kendisine kanunla verilen görevleri süresi içerisinde yapmayı ihmal eder ve bu durum belediyeye ait işleri sekteye uğratırsa, belediyeye verilen görevlerde ilgisi olmayan siyasi konularda karar alırsa, İçişleri Bakanlığı'nın bildirisi üzerine Danıştay'ın kararı ile feshedilir. Belediye encümeni idari bir organ olarak düzenlenmekte, encümenin uzmanlık niteliği güçlendirilerek yürütmeye ilişkin daha dinamik bir karar alma mekanizması öngörülür. Belediye encümeninin görev ve yetkilerinden bazıları şunlardır. Bütçe ve kesin hesap planını inceleyip belediye meclisine görüş bildirmek, kamulaştırma kararı almak ve uygulamak, öngörülemeyen giderler ödeneğinin harcama yerlerini belirlemek ve kanunda öngörülen cezaları vermektir. Belediye encümeni haftada birden az olmamak üzere önceden belirlenen gün ve saatte toplanır. Belediye başkanı, belediye idaresinin başı ve belediye tüzel kişiliğinin temsilcisidir. Kanunda gösterilen esas ve usullere göre seçilir. Buna göre belediye başkanı halk tarafından çoğunluk usulüyle beş yıl için seçilir. Belediye başkanının görev ve yetkilerinden bazıları şunlardır. Belediye teşkilatını sevk ve idare etmek, meclise ve encümene başkanlık etmek, belediyenin taşınır ve taşınmaz mallarını idare etmek, belediyenin gelir ve alacaklarını takip ve tahsil etmek şeklindedir. Belediyelerin mahalli ihtiyaçları karşılamak üzere yerine getirdiği birçok görev vardır. Belediyeler bu görevleri yerine getirirken dört ilke çerçevesinde hareket eder. Bu ilkeler belediyelerin genel yetki verme esasını belirten genellik ilkesi, her hizmet için devletin üst kurumlarından izin almasını gerektiren yetki ilkesi, belediyelerin belirtilen hizmetleri yapmasını gerektiren liste ilkesi, belirtilen görevler dışında kalan görevleri yapmasını gerektiren karma sistem ilkesi şeklindedir.
Belediyenin mahalli müşterek nitelikte olmak kaydıyla birçok görevi vardır. Bu görevler kentsel altyapı, coğrafi ve kent bilgi sistemleri, çevre ve çevre sağlığı, park ve yeşil alanlar, zabıta ve itfaiye gibi acil durumlar, nikah ve kültür sanat gibi hizmetlerdir. Devlete ait her derecedeki okul binalarının inşaatı ile bakım ve onarımını yapabilir ya da yaptırabilir. Gerektiğinde sporu teşvik etmek amacıyla nakdi yardımda bulunabilir. Belediyelerin denetimi, faaliyet ve işlerinde hataların önlenmesine, çalışanların ve belediye teşkilatının gelişmesine, yönetim ve kontrol sistemlerinin geçerli, güvenilir ve tutarlı duruma gelmesine amaçlar. Bu amaçla elde edilen sonuçlar rapor haline getirilerek ilgililere duyurulur. Büyükşehir Belediyeleri sistemi ilk defa bin dokuz yüz seksen dört yılında hayata geçirilmiştir. Kanunda büyükşehir belediye sınırları içinde merkez ilçe dahil birden fazla ilçe bulunan şehirler olarak tanımlanmıştır. Büyükşehir Belediye Meclisi, Büyükşehir Belediyesi'nin karar organıdır ve ilgili kanunda gösterilen esas ve usullere göre seçilen üyelerden oluşur. Meclis üyeleri her ilçe belediyesi için seçiliş sırasına göre baştan başlayarak yeter sayıya kadar inilmek suretiyle bulunur. Büyükşehir Belediye Meclisi her ayın ikinci haftası önceden meclis tarafından belirlenen günde mutat toplantı yerinde toplanır. Büyükşehir Belediye Meclisi ve İlçe Belediye Meclisi kararları kesinleştiği tarihten itibaren en geç yedi gün içinde mahallin en büyük mülki idare amirine gönderilir. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu ile Ulaşım Komisyonu kurulması zorunludur. Büyükşehir Belediye İdaresi'nin başı ve tüzel kişiliğinin temsilcisi Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Başkan, belediye sınırları içindeki seçmenler tarafından doğrudan seçilir. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görev ve yetkilerinden bazıları şunlardır. Belediye teşkilatını sevk ve idare etmek, belediyeyi stratejik plana uygun olarak yönetmek, meclis ve encümene başkanlık etmek, belediyenin hak ve menfaatlerini izlemek, Büyükşehir Belediyesi adına sözleşme yapmak ve gerektiğinde bizzat nikah kıymaktır.
Yaptıklarıyla veya yapamadıklarıyla en çok gündemde yer alan mahalli idare kuruluşu belediyedir. Nüfusu beş bin ve üzerinde olan yerleşim birimlerinde belediye kurulabilir. İl ve ilçe merkezlerinde belediye kurulması zorunludur. Bugünkü yasal düzenlemelere göre üç ayrı belediye tipi görülmektedir. Bunlar olağan yani normal belediyeler, Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi sınırları içindeki ilçe belediyeleridir.
Belediyenin organları belediye meclisi, belediye encümeni ve belediye başkanıdır. Belediyenin görevlerinin kanunlarda yer alması ile ilgili dört ilkeden söz edilebilir. Bu ilkeler genellik ilkesi, yetki ilkesi, liste ilkesi ve karma sistem ilkesidir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda bulunan büyük yerleşim yerlerinde özel yönetim biçimleri oluşturulabilir hükmünün gereği olarak bin dokuz yüz seksen dört yılında üç ilimizde Büyükşehir Belediyesi kurulmuştur. Bugün için toplam otuz Büyükşehir Belediyesi bulunmaktadır. Toplam nüfusu yedi yüz elli binden fazla olan il belediyeleri kanunla Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürülebilmektedir. Bu programda belediyelerin tarihçesi nedir, belediyeler nasıl kurulur, belediye çeşitleri nelerdir, belediye organları nelerdir, belediyelerin görevleri nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Mahalli İdareler Maliyesi kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.